Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşem derdine, olmuşam aşık. Ah buday benizlim zülfün dolaşık, dividim kalemi yazarım. Öyle bir Osman'ın derdi var bende, var bende, var bende.
Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, gel ağla, gör ağla.
Aha hemen ağla, yar ağla, yön ağla. Aha
Ben gidiyorum, sen hemen ağla, gel ağla, dön ağla.
hemen ağla, yar ağla, dön.
Muhammed sen paylaş, boş ver. Sezai abi hoş geldin. Gel abi, yakınsın. Gelemiyorsan gelip aldırayım seni. Ofisteyim. Dünyanın en iyi kemençesi burada. Mesut Kurt.
Yüce dağ başından indiremedim.
Şükrü Başkan bilir.
Yönünü yönüme döndüremedim.
Bir güzelin
Aklın kandıramadım, diviydim kalemim yazarım. Öyle bir yavrunun derdi var bende, var bende, var bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, gel ağla, dön ağla. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, gel ağla, dön ağla. Başkanım buyur.
Uzun ince bir yoldayım.
Yürüyorum gündüz gece. Başkanım serbestisi olan insanlar var yanımda. Gönderip aldırabilirim, üç dakikalık yol.
Bilmiyorum ne haldayım,
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Başkanım Kalecikliler var burada, söyleyeyim bak. Başkan da Kalecikli.
Kalecikli yok burada.
Araklı'da.
Ha, bak Kalecikli. Tünelin en üstündeki tepede oturuyor. Ha, tünelin üstü tepesinde.
Hangi başkan?
Sezai Büyükdurmuş.
Hangi başkan o?
Belediye başkanı yardımcımız.
Başkana sevgiler, saygılar, hürmetler. Bizim her şeyimiz o.
Başkanım herkesin selamı var.
Halk arkasında.
Halk arkamızdaymış.
Kafanı yiyin gençler.
Geldi Muhammed.
Zafer. Zafer. Eskiden doğru mu?
Fotoğrafçının fotoğrafını çeken fotoğrafçının fotoğrafı.
altmış mı? He?
Aslında saç kırıldı mı?
He?
Yok.
Kayana da beraber oturalım.
Şaşar Veysel iş bu hale.
He? altmış mı?
Bak başkanım konak önündenmiş uşaklar.
Nerede?
Konak önü he. Siz Magalla mı? Magalla mı şeyden mi?
Önüne gözden taştı değil mi?
Magavla'yı anne tarafı Magavla.
Yetişmek için
Çin menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Beni susturdular.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gün.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Eyvallah uşağım. Mesut'um sağ olasın. Devam, devam.
altmış mı?
Mehdi hoş geldin. Buradaysan hemen bekleyelim seni hadi.
Yeşil ördek gibi
Daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp Ali de geldi. Tellere, ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Fatih Mehmet Yazıcı, hoş geldin. Ömer Hacı Efendioğlu, hoş geldin. Kaçamak ya İlhan Hocam. Meksut'un selamı var.
Selamlar.
Eyvallah.
Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım.
Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Seni seven aşık çeker vahım. Getir el basayım kelamullahı. Ne sen beni unut. İsmet Hoca, Muhammed. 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 Getir el, el basayım kelamullahı. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut. Ne... Eyvallah Ali.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz,
Ali Malkoç.
derman olmaz.
Müşküle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy di loy loy loy. Loy loy di loy loy loy.
Darılmış
Müşküle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy di loy loy loy. Loy loy di loy loy loy.
Ocakta duman tüter, diyeyim acı yeter.
Yetmer, ocakta duman tüter, çektiğim acı yeter.
Ocakta duman tüter, ellerin derdi varmış, benimki daha beter.
Benimki bana yeter. Loy loy di loy loy loy. Loy loy di loy loy loy.
Ellerin derdi varmış, benimki daha beter. Loy loy di loy loy loy
Loy loy di loy loy loy. Loy loy di loy loy loy.
Selam var size. Akrabam, Kabil abi.
Ey başım gözüm üstüne. Benim de ona selamımı söyle.
Tam o değil bu.
Ne olmuş lan dertlisi?
Barak atıyoruz. Antep barağı.
Aynen bir barak atalım abi, güzel olur.
Dayılardan kurtarış var.
Kim diyor?
Kim kim var? Kim diyor? Kim diyor? Sessiz. Baba bak. Nasıl damardan giriyor biliyor musun? Aa, gel de iç baba, gel de içme lan.
Ah.
Cafer'i çek, sigara içiyor.
Hakikaten. Ulan ben bile içiyorum.
Muhammed, bunları bana sonra atar.